Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Sky Factory oynuyoruz. Yanımda Doğukan var. Kanka, sapling çıktı.
Evet kanka. Ne?
Sapling çıktı. Deminki video fail oldu ya.
<laughs>
Sapling çıktı şimdi. Bu benim gururumdur. Bakalım daha çıkacak mı? Şey yapayım, krok yapayım ya. Bir tane ilk önce crafting table. Arkadaşlar bir tane toprakta doğuyoruz. Zaten herkes de izlemişsinizdir. Türklerden çeken az kişi var. Ben de çekiyorum. Hemen hava mı kararıyor lan?
Skyblock blok mu oynuyoruz?
Kanka Skyblock gibi arkadaşlar, Doğukan yanında değil, intromu yapan arkadaş sıkılmayayım diye onu da yanıma aldım. Siz de seversiniz diye.
<laughs> Arkadaşlar bütün Mustafa'nın moderatörü benim yani. Bütün yapım yani teknik işlerine ben bakıyorum bundan sonra.
Evet. Kanka bir tane daha sapling çıktı.
Evet.
Bir şey...
O ne lan? Oğlum bana da öğret, ben de şey yapacağım ha. Ben de geleceğim senin yanına.
Gelecek misin benim yanıma?
Gelirim, bu videoyu çekelim, ondan sonra hallederiz.
İkinci bölüm, evet, sürpriz şok. Doğukan burada.
<laughs> Minecraft'ım var, ben sunucuyu kurarım, sıkıntı yok.
Minecraft'ın var mı? Hayır, Minecraft'ta olmuyordu ki. Ben sana AT Launcher vereyim. Oradan yaparsın. AT Launcher'dan oluyor. O da premium hesap gerektiriyor ama ben aşağıdan arkadaşlar koyacağım.
Kanka
Hackponix diye bir şey var. Oradan çok kolayca Sky Factory'e ulaşabiliyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey benim için. Çünkü çulsuzum. <laughs> Daha kanalı yeni açtık. Yani ne yapayım?
gel.
Şişik olmaz.
Aynen.
Kanka benim yapışkan tuşlar 5 kere yaptınız diyor. Şey böyle sapling'i koyuyorsun, tamam mı?
Evet.
Koyduğun zaman sapling'i popo sallıyorsun. Bildiğiniz hani shift'le popo sallanıyor ya.
Evet.
Öyle popo sallıyorum. Böyle kemik tozu vermiş gibi ışık çıkarıyor.
Maşallah. Ben o şeyde modları Minecraft falan bilmiyorum. Ben geleceğim, sen bana öğreteceksin.
Tamam, kolay, 5 dakikada yaparız ya. Arkadaşlar ben onun kurulumunu da kanalımda paylaşacağım. Yani çok kolay. Bunu ben yabancılardan buldum. Yabancılarda herkes tanıtıyor ama en iyi bir tane adam var, o tanıtıyor. Anlattığından hiçbir şey anlamadım ama yaptım.
<laughs>
Yani.
Yani. Önemli olan da senin yapmandı zaten.
Evet. Ben de size Türkçe olarak gösteririm. Bazı kişiler bir kişi Game Expert TR diye birisi var. O göstermiş Sky Factory konu diye ama o premium'u, ben de premiumsuzu göstereceğim. Şuraya da ilk torcumu atıyorum.
Hmm.
Kanka bu şimdi nasıl bir şey biliyor musun?
Evet.
Hem herkes bilir.
Nasıl bir şey?
Burada toprak, bir tane toprağım var.
Toprağı yapman için şey lazım. Barrel lazım. Barrel. Evet, birch barrel. Kanka bunu 6 tane wooden plank, bir tane wooden slab lazım. Bunun için hem yağmur suyu dolduruyorsun. Suyun hiç yok.
Evet.
Lavı kendin üretiyorsun cobblestone'dan. Cobblestone yapmak için toprak lazım.
<laughs>
Toprak için barrel lazım. Sonra hammer lazım. Onunla da şeyi neydi o? Cobblestone'u şeye yapıyorsun. Şeye benzetiyorsun.
Neye benzetiyorum?
Çakıla kuma bir de dust'a benzetiyorsun. Onlardan da Crucible'a koyuyorsun. Crucible'dan maden çıkıyor. Hah, anlattım.
Evet. Bu arada Mustafa, yan oyunların çekimine ne diyorsun?
Yan oyunu.
Yan oyunların video çekimine.
Yan oyunların derken?
Minecraft dışı.
Ha. İlk önce bir Minecraft'ı bitirelim de kanka.
Tamam kanka.
Şimdi popo sallıyorum. Kanka dur, Esat ekran paylaşayım da gör ya. Dur dur.
Kanka videonu kastırır.
Hayır kastırmıyor, 30 FPS oluyor. İyi şu anda. Kanka bak gördün mü?
Bir dakika.
Şu anda F5'e basmış durumdayım.
Gördüm.
Bak şimdi izle. F5'e asılı şeye asılıyorum şu anda shift'e. Bak. Shift'e şu anda manyak gibi asılıyorum bak. İzle bak, gördün mü?
Evet.
Yeşillenme oldu.
Yeşillenme. Dikkat etme.
Ya yeşil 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 şeyler çıkıyor. Bak birazdan ağaç büyüyecek. Bak iyi izle.
Aynen gördüm.
İyi izle, dur dur.
Ağaç büyüyecek mi gerçekten?
Büyüyecek gerçekten.
Bence hile yapıyorsun.
A bak. A bak.
<laughs> Ağaç büyüttü ya Göksal.
<laughs> Göz sallayarak ağaç büyütmek nedir ya? Manyak bir şey abi. Caps Lock da açık kalmış ya. Şimdi kroğumuzu alıyoruz elimize. Çat çat çat. Kanka krok diye bir şey var. O da saplinglerin düşme oranını yükseltiyor. Çünkü sapling çok işe yarıyor kanka. Şu anda bak ağacın yarısını kestim. 4 tane 5 tane sapling çıktı. Elimde bir tane vardı. Yani 4 tane sapling çıktı.
Peki oyun oynamak zor mu?
Hı?
Yani sen zorlanmıyor musun oyun oynarken?
Böyle mu?
Hı hı.
Kanka ben tecrübeliyim ya. Şimdi ben Allah. Ben bu Minecraft'a atılmadan önce deli gibi videolarını izlerdim. Hatta bir sürü sevdiğim kanallar var. Minecraft dışı bile var. Bu kanalda zaten takip ettiğim kanallar var.
<laughs>
Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel kanallar var. Çok eğitici kanallar var. Böyle Sky Factory, Kaptan Kav. O hele hele Kaptan Kav çok iyi ya. Abi bayılıyorum o adama.
Zevkli herhalde kanalları takip etmek. Ne bileyim, bir şeylerle ilgilenmek.
İyi kanka ya. Her gün bir video getiriyorlar. Ha, Kaptan Kav olmasa da TZ Cat. Ha, manyak ya. Bir de TZ Cat Minecraft oynamaya çalışmış. Bir de Minecraft'ın rehberini bulmaya çalışmış, bulmuş. Rehberini oynuyor. Mesela aşağıda oradan diyor toprak kas, ağaç kas, öyle diyor.
<laughs>
Manyak güzel bir şey bence.
Zevklidir. En azından.
Ben onu The Forest diye bir şey var. Bir oyun var. Ben onu TZ Cat'i oradan gördüm. İlk önce umursamadım. Ciddi ciddi söyleyeyim. Ama sonradan bir baktım adamlar, yani adam bayağı seviş güzel oynuyor yani. Şeyi de var, facecam yapıyor hep. Yani facecam yapmak çok zor bir şey.
<laughs> Yo, aslında kolay ama bilgisayar özelliğinin yüksek olması gerekiyor.
Ama alışmak da zor kanka. Mesela bir fail oluyor, arkandan birisi geliyor. Abi ne yapıyorsun diyor. Çok manyak olur.
Vuracaksın ağzına, geri yollayacaksın.
He? Şu anda popo sallıyorum. Kanka acaba bu ne seviyor? Bağış ne seviyor ya?
Ağaç bence kanka çok iyi şeyler sevmiyor.
<laughs> Kanka ben sana şimdi bir tane site vereceğim. Arkadaşlara da vereceğim. Videonun açıklama kısmında atacağım. Onu indir kanka. Oradan şimdi sürpriz olsun. Söylemeyeyim.
Ver, söyleme şimdi.
Şimdi F5'imizi alalım. Chrome'umuza dalalım. Hem benim büyütmeme yardımcı olursun. Videoyu durdururuz. Biraz büyütürüz. Çünkü ağaç farmından yapmamız lazım arkadaşlar. Ağaç farmı çok işe yarayacak. İlk önce ağaç farmı. Şöyle bir 6-7 tane toprağımız olsa yeter. Of. Aa kanka. Sen de anlarsın. Elime şu anda ağaçlardan hani böcek möcek düşer ya gerçek hayatta.
Evet.
Şu anda elime bir tane böcek düştü. Tırtıl.
Öldür.
Silkworm. Hayır, öldüremem. Buna ağaca tıklıyorsun, ağaçtan ağacı büyütüyor böyle ipek böceği gibi ağaç ip veriyor. Böyle hani karlı bembeyaz ağaçlar olur ya modlarda.
Evet.
Onun gibi.
<laughs> Abi oyun güzelmiş ya.
Manyak güzel şey oluyor.
Sevdim bak.
Güzel olmaz mı abi? Bir tane toprakta şey yapıyorsun. Hatta istersen Skype'ten çık. Ben videoyu çeki koyayım. Bir yarım saat olsun. Ondan sonra sen izle koy, bak bir bak istersen. Kaptan Kav.
Tamam kanka. Hadi sana kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. İyi günler dilerim.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Doğukan da gitti. Bir baksın o da öğrensin. Şimdi bir tane daha şey yapalım. Bu sefer ağacımızı şey yapacağız. Ha, bir tane krok yapacağım. Bir tane de ilk şeyimizi yapacağız. Barrel'ımızı. Evet, barrel da geldi. Şimdi alacağız. Buraya koyacağız. Burası olmasın ya. Neden şey değiştiriyorum dostum? Ah, bir tanesi gitti dostum. Çok kötü. Şuraya koyalım. Çünkü burası şey olacak. Bundan yağmur yağacak arkadaşlar. Şimdi bunun içine sapling koyuyoruz. Ve görürsünüz, bir dakika bakın arkadaşlar. Sapling'i koyuyoruz, dayıyoruz sapling'i. %100 oldu. Kaç sapling yedi? 11'den 3 çıkarsan 8 sapling yedi. Şimdi bu şey oluyor. %17, 18, 19, 20. Böyle oluyor. Bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle %100 oluyor. %100 olunca size toprak veriyor. Rengi de yavaş yavaş değişiyor. Gördüğünüz gibi. Susadım ya. Şunu da popo sallayalım da iplik yapalım. İpliğimize ihtiyaç lazım. Şöyle biraz popo sallayalım ve ağacımız büyüsün. Şöyle F5'ten şuradan bakalım. Aa, büyüdü, büyüdü, büyüdü. Evet dostlar. Büyüdü, büyüdü. Ağacımız büyüdü. Şuradan şu enter şuradan vuralım. Evet arkadaşlar, bu yavaş yavaş yayılacak. Yayılana kadar görüşmek üzere. Yayılmasını bekleyeceğim. O zamana kadar da Doğukan işini halleder. Çünkü bunun yayılması biraz uzun sürüyor. Şöyle biraz yayılsın. Geleceğim. Şöyle toprağımıza da şuradan gidip bakalım. Toprağımıza. Evet, toprağımız oldu ve bir tane daha toprak. 1, 2, 3, 4. Buraya mı koysam acaba? Buraya koyacağım. Buraya koyacağım. Hop. Daya. Dayamalı döşemeli. Şöyle de biraz büyütelim şuradan. Şu ağacı da popo sallayacağım. Şununla birleşsinler. Daha çok büyüsünler. Daha çok şey yapsınlar. Görüşmek üzere. Goodbye. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Güneş doğarken bir de baktım yağmur yağıyor. Ağacımız yeni yeni olmaya başlıyor. Doğukan'da bir sorun çıktı. Onu gelmeyecek galiba. Veyahut da sürpriz olsun o ya şimdilik. Şimdi ben bir sürü barrel yaptım. Şurada bir tane daha toprak yaptım. En son gösterdiğim toprağı zaten. Kanka sana da ekran paylaşayım. Çünkü bir tane daha toprak yapacağım. Sen de bu moda geleceğin için görmelisin de bir tane daha barrel lazım ya. Öf.
Sizin bir tanesini feda edebilir miyim ben? Yo, hepinizi kullanacağım ben ya.
Evet.
Yo dur, şu ağaç olsun. Oldu zaten ya. İplik daha fazla gelmesi için yine crow başlıyoruz. Hah geldi. İp ip. İp istiyorum ben. Bana ip ver. Uyumak istiyorum. Kanka şu anda ağaçtan ip alıyorum. Sana da göstereceğim. Dur ya. Çünkü sen de bu şeylerin artık şey olacağım. Bizde geleceksin. Arkadaşlar hep ziyaretçi alacağım. Oo. Oo. Yağmurda gelince çok pis kastı. Yağmur kastırıyor o zaman.
Aynen öyle.
Arkadaşlar hileleri açık bıraktım. Kusuruma bakmayın. Ben hileli bir şey yapmam ama hileyi de kullanmak istiyorum yani. Deneme yanılma. <laughs>
Adam Türksünüz. Türk <laughs> öğretmeni.
Ne yapayım bana ne abi ya.
<laughs>
Lazım ya, lazım ya. Hilesiz olmaz. Ne demişler? Ben de bilmiyorum ne demişler.
Ne demişler? Yumurtanın salçalısı kadının kalçalısı mıydı neydi?
<laughs> Alemiz ya. Bir tane daha barrel yapayım. Üstüne de şeyle kapatacağım. Kanka 16 tane ipim oldu. Bunu da üstüne koyacağım. Bunu da üstüne koyacağım. Senin üstüne koyulmuyor mu? Çok çok koy koy. Senin üstüne ben neden şimdi bir şey koyamıyorum? Kır ya, kır ya, kır ya.
<laughs> Allah'ın cezası üzerinde oldu.
Yürü, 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 yürü. Kanka ne yaptım gördün mü?
Gördüm. Ne yapıyorsun şu an sen?
Klasik Türklerin şeyi. Efendim?
Ne yapıyorsun şu an sen?
Kanka barrel'ı koyacağım yukarıdan su almasın diye. İçine bak seplik yerleştiriyorum, tamam mı bak. Seplikler doluyor. Ne oluyor biliyor musun bu?
Ne oluyor?
Toprak oluyor.
Toprak mı yapıyorsun şu an?
Evet. Bak şu böcekler ne işe yarıyor biliyor musun bak.
Allah Allah.
Elimde tır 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 geziyor bak. Elimde tutuyorum şu anda.
<laughs>
Bunlar da toprak oluyor.
Koy içine.
Aa, koymam. Onlar lazım bana. Yün lazım lan.
<laughs> İpek büyücüyü mü?
Ha, ipek böceği. Ama böceği değil yalnız. Böceği.
Ya.
Kanka şey yapacağım. Clay'i porselene çevireceğim. Yani cobblestone yani en başta. Oh çok iş var. İlk bölüm böyle olacak. Dağınık geçecek. Hatta ben şu toprağa... Aha kanka toprak geldi elime bak.
Oo. Onun neti gitti arkadaşlar. Benim de FPS arttı. <laughs> Kanka gittin. Kaybettin beni, kaybettin. <laughs> Kaybettin beni, kaybettin ya. Şu şeyi kapatayım da. Çok fail'lar oldu ya. Heh, yağmur sesi de geldi. Oo! Bu ne kasmadır dostum? 32 FPS'ten o aynı 32 FPS'te duruyor ama hala da kasıyor. Aa! Yağmur hakikaten FPS'i düşürüyormuş. Herkes diyordu yağmur FPS düşürüyor diye. Şimdi baba sallamaya devam ediyoruz. Vur götü pişir şeyi. Vur götü pişir şeyi. Bir dakika arkadaş, Skype'ten mesaj attı. Alalım onu. Alalım onu. Basalım shift'e.
İnternetim gitti arkadaşlar.
Gitmiş olabilir. Fark etmez kanka. Ben şu anda yine popo sallıyorum.
<laughs> Niye öyle bir şey yapıyorsun? Kanka şey ya.
Kanka ağaçlar büyüsün.
Ekran paylaşımını açma. Diyor benim.
<laughs> Senin internet çökmüş kanka.
Ne biçim bir yerde yaşıyorsak.
Milas bilinmedik yer kanka ya.
Kanka bilinmedik yeri bırak. Allah'ın unuttuğu yer lan.
Kanka o kadar da değil ya.
<laughs>
Öyle bir şey de yok yalnız.
Şaka yapıyorum be.
La doğsana, büyüsene.
<laughs> Büyümedim.
Büyümedi. İlk önce bir şeye geldi. Böyle biraz yeşillenmeye geldi. Sonra olmadı.
<laughs>
Kanka.
Yanında torç yok. Yanında torç yok.
Işık.
Evet kanka.
Dur bakayım, ışık alıyor mu? Işık alıyor. Neydi o diyemedim. Aha büyüdü. Şey yapıyorum. Yanına gidiyorum, yapıyorum. Bir bakıyorum karşımdaki zevke geliyor.
Oğlum.
Nasıl bir şeyse.
<laughs>
Abi ne biçim bir şey ya. Ben şunların hepsini bir büyüteyim de.
Böyle kötü kötü cümleler kurmayalım lütfen. <laughs>
Spoiler vermeyelim ha. Aa diğeri de büyüdü. Yağmur.
Yağmur ya ya.
Kanka şu anda shift'e basıyorum. Aha bastım. Basa basa çıkardım. Ben bunları da silkworm vereceğim. Silkworm vereceğim. Silkworm vereceğim. Silkworm vereceğim.
Yağmur ya ya ya.
Bunlar silkworm olsun.
Kanka şu an zorlanıyor musun oyun oynarken?
Hayır.
Maşallah sen o zaman tam Minecraft prosu olmuşsun ya.
Niye çekeyim ki? Arkadaşlar skin'i de yapamadım. Skinsiz kalsın. Maalesef. Maalesef.
<laughs> Olsun o zaman.
Bunlar yayılsın.
Bir şey de eksik olsun abi, ne olacak anlamadım.
Video kaç dakika olmuş bakalım. Evet video 19 dakika olmuş. Biraz daha oyalanalım ve kapatalım. Biraz da kendimi düşüneyim. Kanka adam çok küçük kaldı ya.
Ne gibi? Onda küçüklük falan var mı?
Bir sürü... La ada yok, ada yok. Ada yok, ada. Bir tane toprağın üstünde, bir tane ağaçla doğuyorsun.
Ağaç da olmasa?
Ağaç da olmasa gitti ve ben şu anda hala da chest yapmadım. Niye chest yapmadım? Benim akılsızlığım. Ben niye chest yapmadım?
Bilmem.
Manyaklık bende var. Al FPS düşüşü.
<laughs>
Hem ben düştüm hem de FPS düştü.
Bir dakika.
Ama aşağı düşmedim. Oh, aşağıdan versin bu. Oh, salla gitsin. Salla gitsin, yayılsın gitsin. Oh, kebap. Sularım da doldu, yağmurum da bitti. İkisi sınırsız su desek, hatta yapıversek, demir yok desek, clay'den oluyor mu? Bucket. Bucket demirden oluyor mu? Şimdi bucket yazalım şuraya. Buç. Aa, buradan değil ya bu. Heh, bucket.
Arkadaşlar bu arada 250 aboneye özel çekilişimiz de olacak. Onu da bildirmek istiyorum.
Ne çekiliş olacak?
Ben yapacağım kanka. Sürpriz.
Ha.
<laughs>
Premium hesap vereceğiz. <laughs>
Senin premium hesabın yok lan. Yani daha güzel bir şey.
Aha buldum.
Yani fiyat olarak daha biraz
Clay bucket varmış lan. Clay bucket nasıl oluyor?
ucuz olsa da güzel en azından.
Clay'den oluyor. Clay bunlardan yapıyoruz. Yok, 32'den clay veriyor. Essence water, essence earth. Yani şey kum, bir şey. Her ne boksa.
Toprak tozu ve su.
Ben suyun esensi işte. Büyülü işler. Benim büyülü işlere kafam basmaz.
<laughs>
Şu ağaçlar olsun da. Ben bu ağaçların hepsini keseceğim. Kanka var ya, bunu da size söyleyeyim. Şeyler bir tane adalılar şey yapıyormuş. Ağaçları bir şeyle çeviriyorlarmış.
Evet.
Oraya bir yere bina yapmak istiyorlarmış. Ağaç oluyormuş. Ağaçları da onların dinin ağaç kesmek yasakmış. Yani yaşlı ağacı böyle genç ağaçları falan kesmek yasakmış. Öyle de olunca da ağaçları çeviriyorlarmış. Ağaçları lanet okuyorlarmış her oraya geldiğinde. 3 gün boyunca lanet okuyorlarmış. Ve 3 gün sonrasında ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ağaçlar kuruluyor ve kendiliğinden kırılıyormuş.
Yani
Abi tırsınç tırsınç şeyler anlatma ya.
buradan ne anlıyoruz? Ağaçlar da bir canlıdır. Onları kesmeyelim. Ama bu Minecraft'ta kesilir. Neden kesilir? Yaşamak için kesilir. Ada büyütmek için kesilir. Ama ben ama evet iyice saçmaladım.
Saçmaladın iyice ya.
Ama <laughs> ben bunları sonra büyüteceğim, besleyeceğim, seveceğim, öpeceğim.
<laughs> Yani şu anda ihtiyaçtan dolayı kesiyoruz.
Yani. Ay canım ben.
Onlara domalacak.
Evet, ben bunları domalarak şey yapıyorum yani.
<laughs>
Besliyorum ben bunları. O shift'e basmak ne kadar elin ağrıyor biliyor musun?
Yani sonuçta yani bırak onursal zedelenme değil ya.
Yani. Ama var ya.
Sonuçta ağacı bir.
Yani <laughs> ama var ya, bir gün boyunca da şey olsa, bir gün ağaçlar Minecraft gününde bir gün mü ne büyüyor?
<laughs>
Minecraft'ta bir günde dünya saati olarak kaç dakika sürüyordu? 15 dakika mı ne sürüyordu? Ben 15 dakika bekleyecek miyim bunlar böyle olmasına?
Yani dayanacak.
Beklemem. İşsiz değilim ben. Popo sallarım yeter. Bizim popomuz var oğlum.
<laughs>
<laughs>
Kalbimi indireceğim sanırım.
Böyle işte.
Popo sallama. Ağacı da büyütür, ağacı ile.
Popo. <laughs>
Ulan. Bu arada çekilişle ilgili arkadaşlar 250 abone olduğumda ben bir şey açacağım ve 3 saat sürecek. Yani tamamen 3 saat. 3 saatten dışında katılım olmayacak. O katılımın içinde olanlar arasından bir oyun itemi çekilişi yapacağım. Steam'den.
Ha, oyun vereceksin.
Hayır, oyun vermeyeceğim.
Para
Oyun itemi çekilişi, yani item vereceğim.
ne yapacaksın?
Ama yani değersiz değil. CSGO olabilir.
Ha. Nasıl olsa Doğukan benim moderatörüm, benim kanalımın sahibi diyebiliriz.
Sonra
Sahibi. Ama şifreyi bilmiyor. <laughs> Ve Ufka bak.
<laughs> ya her şey o değil ya. Şifre, her şey şifre o değil yani.
Yani arkadaşlık önemli. Benim sonuçta sınıf arkadaşım. Hem ortaokul hem lise. Yani. Ve Ufka...
Yani lisede sınıf arkadaşı olmasak da hemen hemen bütün teneffüsler beraberiz.
Dur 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 dur. Şşt, sus. Tamam. Doğuş, güneşin batışıyla videoyu bitiriyoruz ve buradan görüşmek üzere diyoruz.
Aynısı.
Yeni videolara, yeni saatlerle, yeni zamanlarla görüşmek üzere.